Mesajına ve daha doğrusu köşe yazısına bakıyorum.
Evet.
Şey demiş, ekonomideki sancılar sandığa yansımadı demiş. Bu tespit de galiba önemli Hakan abi. Çünkü yani enflasyon, işte kur tutuyorlar, faizler olduğu yerde değil, hayat pahalılığı, bu çok konuşuldu. Yani bizim tamamen gündemimiz son dönemde buydu. Ama Vahap Munyar'ın da ifade ettiği gibi bu sonuç, yani mevcut bir net sonucun çıkmaması, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı'nın oyunun işte 49'larda, Millet İttifakı'nın oyunun 45'lerde kalması, ekonomik sıkıntıların ve bu ekonomiyle ilgili başlıkların biraz sanki ikinci planda kaldığını gösteriyor mu?
Hı hı.
Vahap Munyar'a katılır mısın?
Ya kısmen katılıyorum ama kısmen şöyle de bir değerlendirme yapıyorum ben kendimce.
Evet.
Yani şimdi bunlar hiç dikkate alınmadı desek mümkün değil.
Hı.
Yani bu ekonomik sıkıntıların, geçim sorunlarının etkisi olmadı diyemeyiz.
Hiç etkisi olmadı diyemeyiz diyorsun.
Zaten onun belli bir takım yansımalarını da şimdi detaylara girsek her şeyde de gösteririz. Yani çünkü bazı yerlerde mesela alınan oyların, desteklerin vesairelerin eridiği yerler de var. Mesela milletvekili sayısında aslında baktığımız zaman AK Parti'nin, yani ana gövdeyi oluşturan, Cumhur İttifakı'nın ana gövdesini oluşturan, iktidarda olan, değil mi? İktidarda olan parti AK Parti. Onda bazı erimelerin, azalmaların olduğunu da görüyoruz. Ama sonuç itibariyle yok.
Abi ama 20 yıldır da iktidarda çok normal değil mi?
Tabii tabii.
Hani 3-5 puan aşağı gelmesi.
Kesinlikle normal. Hayır, şöyle diye düşünüyorum ben. Biraz farklı olarak. Ya bu sıkıntılar var ama bunları gene aşarsa AK Parti aşar, Erdoğan aşar söyleminin belli bir yansıması da oldu. Bu problemler yok demek değil. Hani aslında karşılık
Karşılık buldu ama yine bunu biraz deprem bölgesi oylarına bakınca da sanki görüyoruz değil mi?
deprem bölgesi oylarına bakınca da ben tam lafı oraya getirecektim.
Ne dersin? Özür dilerim, buyur.
Estağfurullah, yok, çok doğru. Deprem bölgesi oylarını da biraz böyle de değerlendirmek lazım. Biz de deprem bölgesine gittiğimiz zaman orada konuşulanlardan da hatta hafif paylaştık. Böyle bir şey olduğu, yaklaşım olduğu da görülüyordu. Yani bu evleri şimdi kim yapacak?
Hı hı.
Yani bizi tekrar buraya kim kavuşturacak noktasında yani orada da bir azalma var mı? Var görünen oylarda ama esas itibariyle o destek devam etmiş. Neden devam ettiği sorusuna ben hayat geçim sıkıntısı yok ki ülkede, aslında söylenen şeyler yanlıştı değil ama bunları gene çözümünün AK Parti'de aranıyor olması belli ölçüde, yani deprem bölgesi dahil değişik kentlerde ki yani mesela Hatay'da vesaire filan orada da Millet İttifakı önde olmasına rağmen oylar çok böyle açık ara bir noktaya doğru gitmiş görünmüyor.
Hı hı. Peki. Hızlıca.